Bir izleyicimiz daha var. Alo.
Alo.
Efendim hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Selamünaleyküm.
Bekir Yıldırım İzmir'den ve aleyküm selam.
Evet, evet, evet.
Aleykümselam ve rahmetullah.
Buyurun.
Ee, hayırlı günler, hayırlı işler. Hocama selamlar.
Sağ olun efendim. Aleykümselam ve rahmetullah.
Hocam sizi devamlı dinliyorum da. <laughs> Ben şu anda işteyim.
Evet.
Tabii pazar, cuma, pazar günü dinliyorum.
Evet.
Ee, hocam sana iki sorum vardı da. Biri şu.
Din, dinliyorum.
Ben hani sert isimli iki tane, bir iki tane ot varmış. Onları koparmış ama acaba dedi ben bundan dedi bir şifa yanılıyorum dedi. Acaba bunda bir hocamla konuşsanız bir öğrenseniz bir şey var, mahsuru var.
Doğru var tabii. Ee, ot, otlar koparılmaz.
Evet.
Sadaka vermesi gerekir.
Kuru, kuru da olsa.
Kuru da olsa orada ot koparılmaz. Sadaka gerek.
O farkına var mı? Farkına var mı ben koparmış?
Anladım. Sadakası sadakayla olur. Yani orada e, buradan gönderebilirsiniz. O buradan da verebilirsiniz. Artık gitme imkanı yoksa. Ama gidenlere orada hac ve umre mevsiminde bir sadaka gönderseniz iyi olur.
Evet. Evet.
Hac olursa daha iyi olur.
Evet. Tamam hocam. Bir de ikinci sorum da hocam.
Evet.
E, nevresim takımları var birkaç tane. Hani yeni hiç kullanılmamış.
Hı hı.
Onların üzerinde domuz resmi var. Hani e, bu kullanılır mı kullanılmaz mı diye onun tereddüt tereddütte kaldık.
Domuz resmi.
Evet.
E, kullanmayın. Domuz resminin Müslümanın evinde ne işi var?
He, işte biri bize hediye etmiş onları.
O kullanmayın.
Biz de baktık. Tamam, onun için soru bunun için.
Onlar, onları kullanabilecek e, Hristiyan vesaire komşunuz varsa
Yani zaten nerede bulacaksın ki ben nerede arayıp <laughs> onlar zaten.
ya o kim gönderdi? Ona geri gönderin.
Ya bu fabrikada işte yaptırılmış. Tekrar da
Bir de bir de bu bizim ülkede mi oluyor?
bizim ülkede oluyor. Türkiye'de, Denizli'de, he, Denizli'de, Denizli'de yapılmışmış.
Belki ihracat için yapıyor olabilirler hocam.
Ya onları da haberdar etmek lazım.
İhracat için yapıyor.
Siz hadi bunu öğrendiniz, fark ettiniz, kullanmayacaksınız. Ama bir sürü insan evine aldıysa bunu, yapan insan günahkar olur onu. Kim yapıp satıyorsa günahkar.
E, hayırlısı olsun hocam. Biz bir şey diyemeyiz.
Onu, onu da müracaat edin, bunu böyle bir daha vermeyin bize, satmayın diye.
Tanıyor musunuz siz fabrika sahiplerini, üretim, üreticileri?
Hayır, tanımıyorum.
Tanımıyorsunuz.
Tanımıyorum ya.
Tamam.
Bulunur onu inşallah. Yetkililere söyleyin ya da müftüye gidin söyleyin.
Tamam.
Hocam buradan da duyurmuş olduk yani siz de buradan.
Evet. Ee, o oranın müftüsü de fabrika sahibiyle görüşsün. Müslüman mahallesinde salyangoz satılmaz desin ama şimdi satıyorlar gerçi.
Doğru. Doğrudur hocam.
Evet.
Evet.
Geçmiş olsun. Allah sağlık, afiyet versin.
Başka sorunuz var mıydı efendim?
Efendim?
Başka sorunuz var mıydı efendim?
Bir de bir ikinci bir sorun var. Şimdi benim, benim ev sahibi var. İkinci katta oturuyor.
Evet.
Şimdi e, ben Kur'an-ı Kerim okuyorum ya. Abla diyorum hani ben diyor hani şeyden e, Türkçe yazısından ben hatim ediyorum. Ablam bu kabul olmaz diyorum. Hani dinletemiyorum. Şimdi artık kendi haline bıraktım yani.
Türkçe yazısı derken
Türkçe yani Arapçayı Türkçe yazısını çeviriyor. Yani Türkçe mealleri var ya.
Hani Kur'an-ı Kerim'de me- mealli okumak, bir de Türkçe bir de Arapça.
Ya he, o Arapça bilmiyor, Türkçe okuyor.
Türkçe okuyor.
E, okusun niye o, o kabul olmaz diyorsun?
Yok bir şeyi var mı? Bu hatim etmenin bir şeyi var mı? Bir mahsur var mı?
Valla o Türkçesini okuması Arapçasını okumasından daha sevap.
Öyle mi efendim?
Tabii.
Yani tamam, biz o zaman seslenmeyelim.
O, o farz, o farz bak sen anlamadan okuyorsun. O, o anlayarak okuyor, o ilim yapıyor, farz elde etmiş oluyor.
Evet.
Sen onu anlamıyorsun, yazık dersen sen günaha girersin.
Evet.
Sen de öyle oku.
Yok söylemedim de ben de ben bunu bir sorayım, öğreneyim dedim.
Ha.
Sana bildireyim dedim.
Şimdi en güzel en güzel hatim, şimdi başladı zaten öyle hatim mi? Mahalli hatim. Ya hatim okuyorlar, bir de hocalar onun meallerini veriyor.
He. He.
Kur'an-ı Kerim şiir gibi okunsun diye gelmedi ki, içindekini yapın diye geldi.
Doğru.
O da ne, ne yazıyor diye okuyor orasını.
Doğru.
Siz okunma olmaz denir mi?
Doğru. Evet.
Çok kıymetli oluyor.
Tamam.
Bizim yaptığımız hatim oluyor da olmaz mı?
Tamam hocam.
O da olur. Ama Arapçasıyla beraber meal okursak mealli hatim en güzeli de zaten maksat odur.
Tamam hocam.
Allah kabul etsin.
Tamam hocam. Sağ Allah razı olsun. Allah emanet olun.
Allah amin. Sağ
Allah hayırlı işler.
Hayırlı günler efendim.
olun efendim.
İzmir'e de selamlar. Bir izleyicimiz şöyle bir şey sormuş. Depremde kızım, damadım ve iki torunum enkaz altında öldüler. Allah rahmet etsinler.
Allah rahmet etsin.
Şehit diyorlar. Doğru mu? Bize mükafatı var mı? Demiş bir izleyicimiz hocam.
İnşallah e, hükmen şehittir. E, Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam saymış. Göçük altında kalanları da hükmen şehittir saymış. Dolayısıyla şehitlerin şefaatçi olacağını da müjdelemiş. İnşallah onlar şefaatçi de olurlar.
İnşallah hocam.
Kendilerine faydası var tabii.
İnşallah. Vefat edenler adına depremzedelere para gönderilebilir mi?
Gönderilir. Yani dedem rahmetli olmuş elli sene önce. Dedemin ruhuna, dedemin yerine ben hayır hasenat yaparsam dedeme sevap yazılır.
Evet, gönderebiliriz.
Gönderebilir. Tabii.
Ölmüşlerimiz için depremzedelere paralar gönderebiliriz, yardım edebiliriz. Hatta yine bir izleyicimiz var. Alo, hoş geldiniz efendim.
İyi günler abla, kolay gelsin. Günaydın.
İyi günler Antalya'dan.
Sağ olun.
Buyurun efendim.
Ya ben benim bin dokuz yüz doksan altıda askerliğimi Kayseri'de yaptım.
Evet.
Ya o zamanın birisiyle oradan bir, bir askermenden bir para aldım. Ant-, Finike'ye yol parası vermek için Antalya'ya geldim Kayseri'den.
Hı hı. Evet.
Ya işte o parayı bir daha geri ödeyemedim. Hocam ne yapmam lazım? Ben bu, ben bu parayı nereye bağışlamam lazım? Yani adamı bulamıyorum.
Askerlik şubesine gitsen doksan altıda Asteğmen falanca tanırsın, resminden bulursun adamı.
İsmini biliyorsunuzdur herhalde. İsmini, soyadını biliyorsunuz.
Ya ismini biliyorum abla, Samsun'un ama bulamıyorum yani, bir telefon numarasını bulamıyorum.
E buradan buradan ilan edelim. Söyle ismini biliyorsan. Samsun'da bin dokuz yüz doksan altı.
Emre Şakım.
He?
Emre Şakım.
Emre Şakım.
Evet, Asteğmen.
Emre Şakım bin dokuz yüz doksan altı Kayseri'de e, Asteğmenken Antalyalı
Evet. Evet. Yani bir elli ya bir elli milyon yani o zaman parasıyla yani bir elli bin lira yani elli ya şu an yani ne desem bilmiyorum ki yani o zaman parası Antalya'ya yol parası aldım.
elli lira gibi.
Evet.
E, bin dokuz yüz doksan altıda Emre Şakım e, bizi dinliyorsa Samsunluymuş.
Evet. Evet. Evet.
E, Antalyalı bu arkadaş. Siz Antalyalı mısınız?
Evet. Helal etmesini istiyorum efendim.
An-
Yani yanında demeye helallaşmak istiyorum.
Antalyalı bu kardeşimiz askerken yol parası almış. Güzel de bir şey yapmış. Allah razı olsun. Ne güzel size yardımcı olmuş.
Evet.
Siz de bunu hala unutmamışsınız bu ile ama helalleşmek istiyorsunuz.
Evet, evet. Evet. Evet.
Ya da parasını ödemek istiyorsunuz istiyorsa.
Evet.
Biz de buradan ilan ettik.
Evet.
Duyurursa size döndürürüz. Arkadaşlar telefonunuzu alsınlar. Kay- Tamam.
Evet hocam sağ ol. Allah razı olsun. Teşekkür ederim efendim.
İnşallah.
İyi günler, ne güzel.
Oldu hocam. Kolay gelsin. Sağ ol. Teşekkür ederim.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.